Herkese merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün yine Esat'ın hesabındayız. Yaklaşık kırk kırk beş adet bir paket açılımı yapacağız. İnşallah güzel şeyler gelir ki Esat'ın gönlünü almış oluruz. Yaklaşık yüz paket açılımı yaptırdık. iki video falan. Ee, hiçbir şey çıkmayarak Esat'ımızı biraz üzmüştük. Buradan bizim üç adetlik e, lig turundan üç adetlik bir açılım hakkımız var. Esat için önemli olan da zaten seksen üstü oyuncuların gelmesi, çünkü Mane'yi almak istiyor.
Mane'yi almak istiyoruz.
Yani para edecek bir şeyler ol
Para edecek bir tane oyuncu daha çıkartırsan artık yüz elli paket sonra iyi olur.
Or Aynen, o da iyi olur bizim için. Devam ediyoruz. Zaten buradan yol gözükmüyor. Ben bir ton şey açtım hep.
Buradan en fazla seksen iki seksen üç.
seksen üçü de görmedim burada daha. Ama sırf lazım olduğu için videoda da açalım dedik.
Yol gözüktü.
Yol gözükmüyor dedik. Yol geldi dayı.
<laughs> Bilmiyorum.
Nerenin M D O? Leicester. Ndidi.
Endidi. Yine para etmez ama olsun.
Olsun. Ama en azından yol gözüktü.
Olsun, yol gözüktü. Bir heyecan yarattı. Belki Messi olabilirdi.
Aynen. Nijerya, Nijerya bayrağıyla Messi gelebilir.
Hayır hayır, tamamen yol yoldan Messi.
Şaka yapıyorum. Sıra geldik son on altı turuna. Son on altı turunda da bizim üç adet miydi?
üç tane vardı sanırım.
Şöyle üç adetlik bir açılım hakkımız var.
Garantiden önce çıkarım bir tane. on dörtte verir mi?
Garantiden önce inşallah çıkar.
Ben hiç çıkaramadım öyle. Hep on beşte çıktı.
Bak dur, yanlış yere tıkladık. Cevherini falan yanlışlıkla basarım da buraya.
Aman. Mane'den alırız. Buralarda çok kendimi kasmıyorum zaten. Hiç çıkmadı bana.
Şimdi çıkacak. İyi seyret. Neyse, bitiricilik bunlar da önemli bizim için.
Beceri geliştirici daha yine.
Sıra geldik ana bölüme. Ana bölümde de en zor kısım dediği gibi.
En zor, en zor kısım.
Yine buradan beceri geliştiricilerini toplamamız lazım.
Bu etkinliğin karı beceri geliştiricilerimiz arttı yani.
Aynen, onları yükselttik. Gerçekten onlar olmasa biz hiç yükseltemezdik.
Normalde, yani normalde çok zor yükseliyordu onlar. Şu dönemde çok çabuk yükselttik.
İşte bir de buradan güzel bir dört beş milyon para edecek bir şey çıkarsak.
Çok güzel olur. Para çok lazım yani.
Para çok lazım.
Hani artık oyuncu almaktansa para oyuncu yükseltmeye lazım.
Devam devam devam. Hızlı hızlı açalım. Bu arada videomuza destek, kanalımıza destek olmak istiyorsanız yapabileceğiniz en büyük destek videoyu sonuna kadar izlemek olacaktır.
<clears throat>
Beğenip abone olup yorum yapmak da hep kendilerine kalmış bir şeydir. Doğru muyum?
Tabii ki.
Ve bir de bizimle birlikte oyun oynamak istiyorsanız ligimiz var, dört kişi.
Desteklerin aynen
Daha başladık başladık bir maç mağlubiyetimiz yok.
daha mağlubiyetimiz yok.
İletişim halinde oraya da gelebilirsiniz.
Oraya da gelebilirsiniz.
Onu da yorumlara, açıklama kısmına bırakırsınız.
Ona da aynen isimlerinizi yorumlar kısmına belirtirseniz mutlu oluruz. Galiba e, yüz beşgen miydi en düşük aldığımız?
Ya yüz beş ama hani samimiyetten belki daha da yakın alabiliriz yani.
Samimiyetten dolayı düşürebiliriz aynen. Beraber oyun oynamak isteyenler de başvurularını yapıp yorumlar kısmına da ismini yazabilirler.
Aynen öyle.
Devam edelim. otuz üç üç
Ne yaptım? Hiç yoktan on tane açtın, yine hiçbir şey çıkmadı. <laughs>
çıkmıyor dayı, senin hesap cırtlamış ya.
Benim hesap senden sonra öyle oldu ya. Artık tamamen bir şey böyle hani. Öylesine paket açayım.
Yani vallahi öyle.
Garanti tam böyle yüzde yüz alma ihtimalim olan bir şey alabiliyorum sadece. yüzde doksan dokuz olsun çıkmıyor artık.
Vallahi bende de öyle dayı. Neyse sabret, on dört gün sonra etkinlik bitiyor.
Yani düzgün bir etkinlik lazım.
Gelmesi lazım dayı.
Aynen öyle. Bu etkinlik hiçbir işimize yaramadı.
Bu etkinlikte sadece iki aylık zaman kaybımız oldu. Geliyor geliyor.
Hmm, hadi bakalım. Şey Diego Costa.
Danimarka M O Leipzig bu çıktıydı.
<laughs> İlk kez mi çıkıyor bu? Neyse olsun, olsun, olsun.
Laimer.
Oyuncu yani yaklaşık yüz elli pakette bir falan çıkıyor herhalde buna.
yüz seksen. Aynen aynen.
<laughs>
Bize öyle oldu ya. Yola bir tane çıkarttım mı? O da garantiydi.
Tamam işte yüz ellinin başında çıkarttıydın. Hayır.
Doğru.
Şimdi yüz ellinin sonunda çıkarttın.
İyi seyret. Ben sana altı milyonluk kokeyi çıkaracağım.
Ya bak ne kadar mutlu etti şimdi. Bir tane oyuncu çıkarttı.
Kaç tane oyuncu kaldı? Şu an sen oyuncuları tamamladın değil mi zaten?
Ya benim zaten ben Mane'yi bekliyorum sadece ama ne kadar oyuncu. Ya artık oyun şeye döndü gibi. otuz tane oyuncu ver, bir tane oyuncu ala döndü. O yüzden oyuncu satmak mantıklı gelmiyor artık. Yani seksen beşin üstüyse oyuncuyu satmak istemiyorum.
Aynen öyle de. Şimdi bir etkinlik
Hatta seksen üstünü satmak istemiyorum.
bir etkinlik gelir dayı.
Yani hazırdan alırım.
seksen beş, seksen yedi, seksen altı üstü üstü ha.
Kârımı ederim mesela. Ondan sonra da istediğim oyuncuyu alırım parasıyla.
Doğru.
FIFA'nın mantığı buna döndü şu an.
Bakalım yeni etkinlik neler getirecek bize.
Yani takibindeyiz.
Bak Fener Festivali de çok cırt bir etkinlik dayı. Money'i veriyorsun ama.
Fener Festivali cırt ama Fener Festivali tamamen etkinlik olarak gelmedi. Fener Festivali markette duruyor alt tarafı.
Doğru hala. Hiçbir şey yaptırmıyor.
Görev falan yapmıyorsun ki. Bir günde sadece girip ücretsiz paket açman lazım.
Doğru doğru.
O kadar.
Doğru.
Etkinlik gibi gelmedi ya, arada duruyor. Yan etkinlik gibi yan görev oluyor ya oyunlarda.
Aynen onu yapmayan zararı fazla olmaz ama.
Aynen yani yan görev. Yaparsan biraz kâr olur işte.
Aynen öyle. Çok çok güzel özetledin orayı da. Açılımlara devam ediyoruz. Hala bir şey çıkaramadık. Yine bizim herhalde sohbetli paket açılımına döndü dayı.
Aynen. Sohbetli paket açılımı iki.
iki.
Arada bir tane oyuncu çıkarttık. Ne yaptın?
Şöyle bir şey yapsak.
Yarladın mı paketi? Yarlamışsın.
Paket yarı gibi bir şey.
İkile mi?
Olsun mu?
Ya bilmiyorum artık. Olsun da nasıl oluyorsa.
Çözemedik dayıla.
Bu taktiği bir bilmiyoruz.
Bir tane daha oyuncu alırsam ben derim ki bugün kârdayım.
Vallahi.
Vallahi.
Niye dayı?
Hiç oyuncudansa iki tane oyuncu kârlı.
Doğru, o da doğru. Beni örseliyor böyle ya. Beni çok düşürüyorsun, küçük düşürüyorsun bile Esat.
Ya. Ben bir şey yapmıyorum. Videolarda her şey kanıtlı duruyor.
Bak iyi seyret. Bundan sonra benim videoyu çekiyoruz dayı. Nasıl çıkarıyorum?
Bakalım inşallah.
Dayı bana da çıkmıyor.
Sana da çıkmıyor ki gerçi. Senin diğer hesaba çıkıyor.
Ha, o hesaba çıkıyor da. Onda da kasmıyorum biliyor musun?
Oyun da bilerek yapıyor herhalde, biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum dayı. Neyden?
Ya çünkü bak başlarda daha güzel oyuncular çıkıyordu ya. Şu an diyor ki adam mesela hani sen zaten iyisin diye hiçbir şey vermiyor. Belki de oyunun yapay zekası olabilir işte bu.
Sen son videomu izlememişsin galiba. Son videomda altmış dokuz gen yaptım dayı kadroyu.
Son videonu izlemedim. He.
Kimya sıfır, iki tane oyuncu çıktı.
Tamam bak ama bak şey için de diyorum. Şimdi oyun tamam bu oyunu kandırmak ama orijinal olarak düşüksün sen. Bu oyunun yapay zekası olarak vardır bir derece.
Doğru aynen.
Mesela diyordur ki at, totalde kendiliğinden seksen beş gene şu pakette oyuncu çıkması belki daha yüksektir.
Doğru, doğru. Öyledir büyük bir ihtimalle.
Var zaten. Yani lig, yani şey division maçı atarken bile bazen kalecileri görüyorsun ya. Maçı kaybettirmek istiyorsa sana saçma sapan pozisyonlar tutuyor.
Ha, doğru. Oyunun momentumu da.
Oyunun var ya, momentum var. Kendi kendine bir şeyler yapmış bunlar.
Hiçbir şey çıkmıyor. Yine hiçbir şey çıkmıyor ya.
Bir taneyi de herhalde şey oyun oynamaya devam edelim diye araya verdi.
He. Gösterdi ama
Son on tane falan kaldı herhalde.
son on iki.
on iki mi?
Bir tane çıkacak dayı. Sen merak etme.
İnşallah inşallah.
on ikide bir tane var. Neyse grup ödüllerinden garanti alacağız. En azından tek tesellin olsun.
Yani onu da her video alıyor zaten.
Belki He.
Oradan da şey çıkıyor ya.
Şey aldım mı?
En düşük.
Ee, şeylerden iki yüz bine veriyordu. iki bin pardon. Grup ödülleri puanı.
Aldım onu.
Aldın mı? Bir de ileride üç bin veriyor dayı.
Tamam işte. Aynen. Ya tam tam şey dibi dibine bir tane daha şey aldıracak sana. Oradan doksan üçlük oyuncu seçiyorsun ya.
Aynen.
Dibi dibine onlardan bir tane daha seçtirecek. Sonra zaten etkinlik bitiyor.
Bitecek.
Aha, oyuncu çıktı.
Aslında iyi. Aa, iki tane güzel, iki tane garanti oyuncu alıyorsun ya.
Ya iki tane garanti oyuncu alıyorsun da aralara işe yarayan hiç oyuncu koymamışlar. Ha belki şöyle de düşünebiliyorum ben şu an. Mesela daha demin seksen yedilik oyuncu verdi. Bundan iki ay önce o seksen yedilik oyuncuyu kullanırdım.
Tabi.
Şu an benim bir işime yaramıyor. O da var mesela.
Doğru, o da var.
Yeni başlayan birine çıktığını düşün bunu. Oo cennet.
Oo, bayram etti.
Biz yeni başlayınca seksen yedilik oyuncu bizim için cennetti.
Hala öyle. En yüksek bir tane oyuncu veriyordu. Ramos verdi. seksen sekizlik Ramos.
Aynen öyle.
Ben iki ay boyunca en yüksek oyuncum seksen sekizlik Ramos'tu.
He öyleydi. Orası da var oyunun.
Hadi la bir tane daha ver de şu olana mahcup olmayalım ya. Son dört.
Kaç paket? Vermez ya.
Verecek la.
Benim umudum yok. O bir taneyi de verince şaşırdım yani. Hani aa nasıl verdi?
Yo, bu etkinliğin miladı geçmiş dayı.
on iki günüm var. on üç günüm var.
on iki veya on üç günü var.
Var yani. Şöyle bir iyi bir Ramazan etkinliği getirmediler.
He ya, Ramazan'da getirecektim.
<laughs>
Full kasacaktı. Herkes kazanacaktı. Ya da öyle de olmuyor da. Şimdi öyle oldu mu da da?
Hayır hayır ama Ramazan'a özel mesela bazı oyunlar yapıyor ya, birkaç tane farklı bir şey.
Evet.
Yapılabilirdi bence. Ha bilmiyorum tabii FIFA'nın Ramazan'a bakış açısını.
Son. Mantığını. Son paket.
Alalım beceri geliştirici. Bakalım bari garantiden güzel bir şey çıksın. Oradan olmadı, buradan oldu.
A D'de mi diye?
Aa. Mahrez almaya çabalıyoruz.
Ya Allah bismillah diyelim dayı. Tıkladım. Lan beni korkuttun. Aha!
Yol gözüktü.
Belçika.
Belçika.
M O.
Kevin de
Kulüp Brugge.
bilmiyorum. Neyse ya işte oyuncu oldu.
İlk defa gördük de. Bakalım beceri geliştiricilerimiz ne alemde. Kadromuz yüz beş doksan sekiz yetişmişsin Esat bana la.
Yok ya bir işe yaramıyor şu an. Var mı bir tane?
Bir tane geliştireyim mi?
Yükseltelim videoda.
Videoda belki de gen yükselecek dayı, top kesme.
Kime?
Jorginho.
Yükselt. Artık dört yüz bin veriyor ya bir tane oyuncu.
Ben daha hiç on ikilik yükseltmedim biliyor musun?
Güzel oldu.
Bunun mantığı da ne biliyor musun dayı?
Vermez ya. Heh.
Dur ilk on bire gerek.
yüz altı. Teşekkürler.
Tebrikler. Gen, yüksel gen yükseltme.
O zaman gen yükseltmeli video.
Videonun başlığı da belli.
Doğru ele tuttun değil mi?
Vallahi da korktum çıt sesi gelince. Mantığı neymiş biliyor musun dayı bunun?
Tamam. <laughs> Bilmiyorum.
Dayı on bir, on bir, on bir, on bir, on bir, on bir ya.
He, onlar toplayıp mı on bire bölüyorsun?
on bir artı bir olacakmış. Mesela sen on bir, on bir, on bir tap, tamamını topladın ya dayı.
Hı hı.
on ikinciyi yükseltirsen gen yükseliyor. Mesela şöyle söylüyorum dayı.
Ha.
Kaleciyi bir yükselttim, bir yükselttim, bir yükselttim.
Şimdi anladım. Tamam.
Öbür turun birini yükselttim direkt gen yükseliyor.
Şimdi anladım.
Mesela sen on üçte de direkt yükselteceksin.
Anladım.
İlk on üç yaptın.
Ben o hepsini on iki yaptım. İlk on üç yapınca bir tane anla.
Ne?
Tamam şimdi anladım.
Şeyde de öyle. Şunda mesela on, on daha ne der dayı? Pardon iki, iki daha.
Hepsininki mi öyle?
Mesela on iki kademe yükseltmiş oluyorsun değil mi?
Tamam.
iki, dört, üç de buradan yedi. iki de buradan dokuz.
on, on bir. Bir tane oyuncu doksan üçlük yaptım mı? Mı yine yüz yedi olabilir herhalde.
Neyse bakalım. O mantıkları bilmiyorum.
Deneyelim mi bir tanesini?
Orta saha mı aldın?
Orta saha aldık.
Şey doksan beş yapabilir miyiz? Paramız yeter mi Gerrard için? Yetmez herhalde ya, altı yüz.
Yetmez.
Ee, Jorginho'yu mu yükseltelim?
Hangisini daha çok oynarım diyorsun dayı? Deneyelim mi? Belki yüz yedi olacak.
Ya işte nereyi çok oynayacağız onu bilmiyorum. Şimdi beni biliyorsun ya, biraz bekliyorum, düşünüyorum. O zaman Jorginho'yu yapalım, tamam mı? Şimdi Jorginho mu? Coutinho ve Jorginho'nun değerlerine bak, tamam mı?
Ya bunlar zaten
Hayır hayır, şey için hangisi ucuzsa ucuzu yükseltip ucuzu yükseltelim, tamam mı? Sonra diğerine geçiririm satarken. O ona geçiririm, onu satarım.
dayı sekiz nokta dokuz.
Tamam. Şey yapak Jorginho'yu.
Bu da altı falandır. beş.
Tamam, Jorginho'yu yükselt. O, o iki tane seviye arttırırız. Paramız da yeter.
Deneyelim arkadaşlar. O dediğimiz mantık doğru mu? Daha bit, bitiyor hemen.
Tamam, yükselt.
Zaten yükseltecektin dayı.
Yani yükseltelim. Zaten ben yükseltmeye gitti bugün amacım. Hiç çıkma, direkt doksan beş yapalım bunu.
Bunu mu?
Hı hı.
Tamam mı? Gidebildiği kadar gidelim buna.
Satacağım zaman da bunu Coutinho'ya aktarırım mesela. Bunu satarım.
Ha öyle öyle zaten.
Öyle.
Bakalım dayı olmuş mu diye.
Olmuş. Bravo, bu iş, bu iş, bu işi.
Biz ben biliyorum dayı, yazı yok.
Ben, ben iki genli video.
iki gel iki. Ez.
<laughs> Jorginho'yu bir doksan beş yap bari.
Şevke geldi Şevke.
Şevke geldi. Ben bunun mantığını bilmiyordum.
Bana da bir yorumlarda biri yazmış.
Ben tamamen mantığı ne biliyordum biliyor musun işte. Geçen
on bir artı bir. on bir K artı bir matematik denklemi.
hep öyle, tamam mı?
Hep öyle gidiyor.
Şimdi on bir yani ben tamam yükselt.
Yükseltiyorum dayı ama öbürüne paran yetmeyecek.
O zaman yükseltme dursun.
Kaç K eksik biliyor musun?
Tamam dursun dursun.
elli K eksik.
Ee, mesela ben şu an on bir tane seviye atlattım. on ikinci de gen artıyor. O şekilde mi?
Aynen öyle. Tabii.
Ha. Ya ben de diyorum ki videonun sonu çok güzel oldu.
Videonun sonu iyi oldu ama.
Her şey çok iyiydi. İki genli.
İki gün daha, bu iki gün yükseltmek vallahi oyuncudan çıkarmaktan daha zor.
Tabii şu an mesela senden bir kimya düşüyor.
Aynen yetiştin dayı, tebrik ederim.
<laughs> Level atlayınca senden yüksek.
Ama şimdi ben de başlıyorum dayı.
<laughs> Ya bakalım. Ha mesela şeyde de mi aynı mantık? Ben şu an mesela oyuncu alacağım. Hepsi doksan ikilik.
Aynen öyle.
on bir tane doksan ikilik. üçüncü doksan üçlü alınca o şekil mi?
Aynen öyle. Aynen.
Hmm, o zaman sen seksen dokuzluk kaleciyi değiştirsen belki de çok farklı şeyler olacak.
Ben ben bir de doksanlık bir tane de orta saham var ya benim. Bir de onları yükselttiğimi düşün dayı.
Çok değişik şeyler. Yani neyse. Videonun sonu çok güzel oldu.
Başlıyoruz. Videoda sana bir şey söyleyeyim mi? Oyunun üçüncü ayında oyunu çözüyoruz bak yani.
Yani ben yeni ben sen söyledin de yani paketler için hiçbir işe yaramadı ama şey takım olarak gen iki tane gen.
Da. Artık lig turlarına da korkacaklar da. Artık sana girmeye de korkacaklar.
Artık yani fena.
Ligimize bakıyoruz şöyle.
Ligimize bakalım. Ligimizin son sekiz maçına falan bak.
İki, iki galibiyet. Buradan bakılabiliyor mu lan?
Bilmiyorum. Maç bitince gözüküyor da.
Buradan bakılmıyor galiba. Aynen.
Şimdi şu arkadaş bize girecek dayı. Oğlum yetiştin lan.
Ben yetişmediğim halde de çok iyi oynuyordum. Şimdi daha farklı olur.
Ta.
<laughs> Eski maçlara bakabiliyoruz mu? Bir baksana ona.
Dayı büyük bir ihtimal bakamıyoruz.
Kulübün böyle bakılır ya. Var mı sağ lig?
Yok dayı şurada çıkıyordu, direkt tıkladım mı gözüküyordu.
Neyse o zaman.
Arkadaş yani son yedi sekiz maç mı? altı yedi mi?
yedi sekiz maçtır. Hayır, biz normalde iki kişi duruyorduk. İki tane arkadaşımız geldi. Onlar da arkadaşlarmış.
Spagetti ve Galatasaray diye iki arkadaş bulduk.
Aynen öyle.
Yani YouTube'da yorumlar kısmında buluştuğumuz iki arkadaş. Ee, ligimizi aldık. Öyle ne maç aksatmadan oynadım mı gerçekten de kazanılıyor.
Hep birlikte oynuyoruz. Yani biz sekiz maçtır oynuyoruz neredeyse. Hiçbir tane mağlubiyetimiz yok. Hepsi galibiyet.
Hiçimiz olmadı. Öyle. Eğer siz de devamlı oynayacaksanız iki kişi, iki kişi alabiliriz.
Gelebilirsiniz. Aynen. Yani şey, bir kişiyseniz gelmeyin.
Altı kişi olabiliriz. He.
Yanınıza bir tane <laughs> daha arkadaş bulun ki.
Eğer beraber arkadaşınızla oynuyorsanız ee, yakın arkadaşınız ve hatta şeyi de şöyle değiştirelim dayı.
Yani,
Bu çok es eski, uzun, uzun zamandır değiştirmiyoruz. Başvurular yönette mi değişiyorduk? Hayır.
neyi? Lig ayarlarda bak.
Nasıl değişti? Ha gerçi sende değil ki lan bu. Ben doluyordu değil mi?
Ben de yardımcıyım ya. Belki bende de oluyordur.
Denemedim hiç. Üyeleri yönetme oluyordu dayı. Yo, üyeler yönetti değil.
Ne yapmacan? Minimum alın mı?
He.
Ya önemli değil, dursun o.
Neyse.
Onlar istek atsınlar. Yorumlarda görürsek birbirimizi kabul ederiz zaten.
İsimler mi yazmış? Videomuz bu kadar da.
Güzel videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz öbür videoya geçiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz Esat'a da paket kastığı için. Eyvallah.